Arkadaşlar merhaba. Doğada naylonunuz varsa suyunuz da var demektir. Önce bir, bir buçuk metre çapında bir çukur açıyoruz. Ve tam ortasına bir kap koyuyoruz şöyle. Tam ortaya gelecek şekilde. Naylonumuz olduğu zaman doğada su elde edebiliriz. Şimdi naylonu bu sağlamlaştıralım. Bir tarafına taş koyduk. Diğer tarafına da. Ve karşı tarafa da aynı şekilde. Burayı tamamen örtelim. Kenarlarını toprakla örtüyoruz. Rüzgarın açmayacağı şekilde tamamen kapatıyoruz etrafını. Ve diğer tarafında. Şimdi bunu, buna huni şeklini vermek için koyduğumuz tasın tam ortasına gelecek şekilde bir şöyle taş koyuyoruz. Tamam, bunun şeklini aldı bu.
Bu varsa topraktaki nemi, yoksa havadaki nemi naylon içiyle dışarısının sıcaklığının farklı olmasından dolayı neme çevir, nemi suya çevirerek içme suyu elde edeceğiz. Şimdi bekliyoruz. Yarım saat içinde naylonun üzeri bembeyaz oldu. Su damlacıkları oluştu. İçerideki havayla dışarıdakinin sıcaklığının farklı olmasından. Bu su yavaş yavaş alta koyduğumuz kabın içine akacak. Arkadaşlar, aradan yirmi dört saate yakın geçti. Şimdi bu suyu iki şekilde alabiliriz. Eğer varsa bir akvaryum hortumu gibi şişeye bağlayıp dibine, ucu dibinde olacak şekilde alttan verip çekebiliriz. Veya tası çıkarabiliriz. Şimdi tasımızı çıkaralım, topraklarımızı alalım, taşımızı da alalım ortadan. Evet, suyu, biriken suyu görüyorsunuz. Bir çay bardağından biraz az. Topraktaki nemi de havadaki de suyu da bu şekilde suya çeviriyor. Bunu suyu aldıktan sonra tekrar bunu yerine koyacağız. Taşımızı koyacağız üzerine ve etrafını toprakla kapatacağız. Rüzgar açmayacak şekilde, hava almayacak şekilde. Bu bize bir de devamlı bir doğada su kaynağı olacak. Bu çukurumuz ne kadar ne kadar geniş, ne kadar derin olursa suyumuz da o kadar çok oluyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.